Çifti ödülü Metin Ceylan Yıldız geliyor alkışlarla efendim.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz. İyi, sizler nasılsınız? Bir fotoğraf alalım. Mikrofonu kime takdim edeyim? Size mi?
Şöyle ben de vereyim mi?
Yılın çifti olduğumuza göre önce hanımefendiye vermem lazım ki bu ödülü hak edebileyim.
Lütfen, lütfen.
Bizi bu ödüle layık gören herkese sonsuz teşekkürler ediyorum ve çok değerli, kıymetli Evos Angels ailesine başarılar diliyorum.
Metin Bey.
Ya şimdi o kadar çok ödül aldım. Hayatımda <laughs> birçok ödül dolu. Evimizde de böyle bir köşe yaptık, ödüller falan güzel. Hayatımda ilk kez yılın çifti ödülünü alıyorum. Bu benim için çok kıymetli.
Ne güzel.
Bunu hak edecek her ne yaptımsa herkese teşekkür ediyorum. Şimdi birkaç bir şey söyleyeyim. Hayatımdaki en iyi arkadaşım, en iyi dostum ve en çok eğlendiğim insan kendisi. Ve biz bu sene çok eğlendik. İşte sosyal medyada videolar çektik, beraber bir şeyler yazdık. Bu yazdıklarımızı hayata geçirdik. Oyun oynuyoruz, Marilyn Monroe'yu oynuyor, ben yönettim filan. Gerçekten çok eğleniyoruz, çok keyifli geçti. İnsan karısına ve aşık olduğu insanla önce dost olabilmeli, arkadaş olabilmeli, en iyi arkadaşı o olabilmeli.
Kesinlikle.
O yüzden ben Ceylan Hanım'a hayatıma girdi ve kattıkları için çok teşekkür ediyorum. İkinci bir konuya değinmek istiyorum. Orhan abi gitti mi, Orhan Gencebay? Gitti mi?
Az önce ayrıldım.
Gittiyse gıyabında konuşabilirim. Hayat müthiş hayranıyım, büyük hayranıyım ve pek karşılaşmadık. Bir gün karşılaşayım, böyle bir sohbet edeyim falan diyordum. Tuvalette karşılaştım. Bir şey de diyemedim. <laughs> Öyle gene kaldı. Bir sonraki törende inşallah bir gün yakalayacağım.
İnşallah bir sonraki Evos Angels ödül töreninde karşılaşacaksınız.
Herkese çok teşekkürler. Evos Angels ailesine de çok teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Tebrik ediyoruz efendim.
Var ol, eksik olma. Çok teşekkür ederim.
Alkışlarla uğurluyoruz.